Aranıza katılıyorum. on üç yaşımdan beri e, romatoid artrit, eklem romatizması ve fibromiyalji hastasıydım. E, üç buçuk ay öncesinde bir ablam sayesinde, Allah razı olsun, o gün de e, bel fıtığı ve e, boyun fıtığı sebebiyle gittiğim işte M R sonucu sonrasında e, bana yapıştırdığı bant sayesinde bu ürünlerle tanıştım. Ee, sonra her geçen gün ben e, güne yorgun, her seferinde bitkin, halsiz, böyle hep ağrılarla, işte on iki on üç yaşında bir oğlum var, bana sarılmak istediğinde aman oğlum dur canım acıyacak, dokunma diye böyle kaçan bir insanken e, ağrılarım dindi çok şükür. Hani ben bunun farkına vardım. Bugün, e, bugün dün de gittim kan sayımımı yaptırdım. Dedim yani ben bunu e, sonuçlarını merak ediyorum. Çünkü hissediyorum bir iyileşme var bende yani. E, bu-, bunu kanıtlamak istiyorum. Gittim, e, tam kan sayımımı yaptırdım. E, bugün sonucu gören doktorum şaşırdı. Dedi ki bu, e, sonuçlar gerçek olamaz yani. Tahlil sonuçları mı karıştı acaba Fatma Hanım, emin misiniz dedi. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? E, ben de <laughs> ben kendimi gayet çok iyi hissediyorum elhamdülillah dedim. Yani herhangi bir rahatsızlığım, bir şikayetim, ağrım, sızım yok çok şükür dedim. Ee, sonra doktorum laboratuvarı aradı. Ee, dedi ki işte Fatma Hanım kırk iki yaşında, e, romatoid artrit hastası. E, nasıl olur dedi, yani değerler sıfır yani. beş yüzlerde altı yüzlerdeyken benim iltihap oranım, değerler sıfır. Bu nasıl olabilir yani, bir yanlışlık mı oldu? E, bu laboratuvar çalışmasının tekrar yapılmasını istiyorum dedi. Yarın tekrar yapılacak e, sonuç ama ben kendimi çok iyi hissediyorum. İyi ki One More var. İyi ki sizleri tanıdım.